Efendim, Yasemin Gündoğan kendisi Almanya'da bir para dağıtım şirketinde çalışıyordu. Görevi neydi Yasemin Hanım'ın? Görevi şuydu: A T M'lere para yerleştirmek. Para mı yerleştirdi yoksa parayı götürdü mü? Orası bir soru işareti. Bahsedilen para da öyle az bir para değil. sekiz milyon iki yüz bin euro. Ve tabii Almanya'dan kaçtı mı? Orası da bir soru işareti. Almanya'da şimdi her yerde aranıyor ama iddialara göre Yasemin Hanım Ege kıyılarında, Türkiye'de gününü gün ediyor. Görürseniz haber verin.
German police are on the alert in the northern city of Bremen.
A T M'lere dağıtması için verilen sekiz nokta iki milyon euro ile kayıplara karışan Yasemin'in Türkiye'ye geldiği iddia edildi. Bremen'de yaşayan Yasemin Gündoğan bir para dağıtım şirketinde çalışıyordu. yirmi sekiz yaşındaki kadının şirketteki görevi paketlenmiş banknotları A T M'lerdeki para kasetlerine yerleştirmekti. Ancak genç kadın akıl almaz bir hırsızlığa imza attı. Banknotları para kasetleri yerine çantalara yerleştirdi ve çöp poşetine koyarak dışarı çıkardıktan sonra Berlin'den kiraladığı bir araçla kayıplara karıştı.
Information available to the public.
Hırsızlık ancak dört gün sonra A T M'lerde para olmadığı şikayetleriyle anlaşılabildi. O günden beri Yasemin her yerde aranıyor. Alman polisi Yasemin'in çaldığı paralarla Türkiye'ye kaçtığını, hatta Ege'de havuzlu bir villada soyguna yardım eden iki arkadaşıyla gününü gün ettiğini düşünüyor. Bir diğer iddiada Yasemin Gündoğan'ın paraları çalmak için Alman bir çalışanla flört ettiği yönünde. Savcının iddianamesine göre Yasemin hırsızlıktan önce Alman çalışanla birlikte yemek yedi, daha sonra da flörtleşerek paraları çıkarması için yardım aldı.
Unspecified police said in a statement.
Ege kıyılarında lüks bir hayat sürdüğü öne sürülen Yasemin'in izi hala bulunamadı. Ona yardım eden Büşra isimli arkadaşı ise Almanya'ya dönünce yakalandı. Şu an milyonlarca euroluk vurgundan dolayı yargılanan tek isim Büşra. Ancak Alman polisi Yasemin'in yakalanması için Interpol aracılığıyla arama kararı çıkarttı.
Evet, bu hafta sonu Bodrum, Marmaris, Fethiye oralardayım. Bütün <laughs> kıyılarda bir bakacağım ya. Allah'tan ümit kesilmez.